Remix adam kimdir? Evet, DJ'lik yapan adamlar. Vıj <laughs> vıj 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 Kulaklığı takıyor Piskopati <laughs> falan Severim abi <gülüyor> <gülüyor> Kulaklığı takıyor <laughs> You should in the corner <laughs> Zaten alev alıyor dünyam Bir gün kötü bitecek rüyan Adım atarak başarıya rastladım Çok depar attım yetişemedim <laughs> ай Каждый раз я вспоминаю детство Помню наше место по чеснадцат Maybe. maybe you should pull the fucking trigger, Ooh, the trigger